Vatandaş ikizlere takke, ikizlere takke! Sesse çal! Ucuzluk geldi, kapanın elinde kalıyor. Orta direk bayram ediyor. Enflasyon işlemiyor bu mallara. Kiraz geldi dallara. Buyur abla buyur. Gel, gel, sen de gel.
Açılın bakayım.
Burada satış yapamazsın, yasak.
Niye yasak?
Yasak kardeşim, yasak.
Ya binlerce işportacı var burada.
Uzun etme be kardeşim, anlamıyor musun? Yasak dedik.
Yalnız bana mı yasak?
Sana yasak. Hadi yürü, gidelim, hadi yürü.
Hadi yürü bakalım.
Allah Allah!
Yürü yürü hadi. Yol verin bakayım.
Açılın, açılın.
Hadi bakayım yol ver.
Hadi açılın bakayım.
Açıl şöyle kardeşim be, açıl ya. Açıl, yol ver.
Açılın, açılın, yürü yürü.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Bir aksilik var mı?
Her şey tamam patron.
Ne yapıyoruz?
Otele gidiyoruz.
Gidelim.
Vuracağım bu herifleri. Başka çarem kalmadı.
Hayatta hiç silah aldın mı ki eline?
Sen ona bakma. İlkokulda test yapmışlardı. Ben üstün zekalı çocuk çıkmıştım. <laughs> Sonra sınıfta kaldım.
<laughs> Hay Allah'ım! Öyleyse seni kara bela Kadir'e götüreyim. Allah seni inandırsın, yüzüğü yüz metre öteye koyardı, kurşunu ortasından geçirirdi.
Ben iki yüz metreden geçireceğim evelallah. <laughs>
Burası kızın nişanlısının evi. Büyük bir bahçe içinde. Adnan Efendi torunuyla hemen her gün ziyarete gidiyor. Koruma teşkilatı çok zayıf. Giriş kapısı şurada. Evin önü iki taraflı kesildiği zaman kimse yaklaşamaz. Kızı iki dakikada kaçırırız.
Aferin, planı iyi hazırlamışsın.
Ne zaman harekete geçiyoruz patron?
Yarın sabah. Ne dersin?
Tamam derim patron. Ya sen?
<laughs> Okey! Sol elim kaşınıyor patron. Bize para var galiba! <laughs>
İşte kara belanın mekanı burası evladım.
Öyle mi? <laughs> Lokantacılık mı yapıyor?
Yo yo, o her bir işi yapar. Aman gözünü seveyim, saygılı ol. Hadi gel hele gel.
Peki Gıyasettin amca.
<laughs> Selamun aleyküm ağam.
Aleykümselam Gıyasettin amca, buyur otur şöyle.
Yo yo, rahatsız etmeyelim. Ee, sana bahsettiğim delikanlı bu.
Delikanlı değil, orta direk.
Ha, buna mı öğreteceğiz nişan almayı?
Ee, şey, e, evet.
Hmm, pek gözüm tutmadı. Kelek bir şey.
Kelek mi? Kelek senin babandır.
Ne dedin, ne dedin?
Şşt oğlum!
İnek dese neyse, kelek diyor Gıyasettin Bey amca.
Ulan senin!
Silahına mı güveniyorsun? Erkek sen gel. Tavla oynayalım. <laughs>
Oğlum ne yapıyorsun eyvallah!
Tövbe estağfurullah, tövbe!
Kendine gel Şaban.
Hani Gıyasettin Bey amca, senin hatırın olmasa kevgire çevirirdim bu hergeleyi. Gel bakayım hadi. Şişeleri hazırlayın.
Baş üstüne.
Buna tabanca derler. Bu göz, bu gez, bu da arpacık. Üçünü bir hizaya getirdin mi, basarsın tetiğe. Aha, şöyle bak.
<laughs> Gördün mü? Tam isabet!
Bu da bir şey mi? Bir de ben atayım da gör. <laughs>
Heh, dikkat et. Tamam mı?
Ondan kolay ne var ki?
Kolaysa al da yap bakalım. Getirdiğin erkeğe bak, daha önünde silah tutmamış. Çevir silahını! Oğlum silah öyle tutulmaz, silahı böyle tut. Tuttun mu?
Tuttum, tuttum.
İyi, iyi. Şimdi şişeye nişan al. Unutma! Gez, göz, arpacık. Tamam mı? Nişan aldın mı? Şimdi üçü bir hizada değil mi?
Evet.
Öyleyse bas tetiğe bakalım. Ateş! Hay canım.
Oldu mu hocam?
Tamam, tamam, olacak, olacak. Dikkat et, heyecanlanma, gez, göz, arpacık, şişelere nişan al, nişan al, ateş! Ne yapıyorsun ya? Delirdin mi ben? Şapkamdan ne istedin benim?
<laughs> Affedersin hocam. Şapka yerine. Hatamızı tamir ettik Gıyasettin Bey amca. Şimdi şişeye ateş.
Dur! Yapma sakın! Yapma, yapma! Bana değil şişelere nişan al! Ay!
<laughs> Niye kaçıyorsun arkadaş? Halbuki erkeğe benziyordu değil mi Gıyasettin Bey amca? <laughs> Bir daha atayım mı?
Ya, aman, aman, aman oğlum!
İşte ev burası.
Kız içeride mi?
Evet, ma aile kahvaltı ediyorlar.
Güzel. Jipteki arkadaş kim?
Kızı kaçırınca yolu kesecek.
Sağlam mı?
Her şey sağlam.
Bu taraf ne olacak?
Okey. Konuştuğumuz gibi on dakika buradan bir yere ayrılmak yok.
Baş üstüne.
Hop hop, biri geliyor.
Kim bu adam?
Bilmiyorum, bu herif hesapta yoktu.
O ne be? Ne oluyor?
Ne işin var senin burada?
Hani koruma falan yoktu?
Bilmiyorum patron, bu bir sürpriz.
Ne yapacağız? Bekleyin hele!
Ne oluyor?
Şaban!
O kim o?
Gene mi sen?
Getirin onu buraya!
Baş üstüne! Yürü!
İtmeyin be! İtmeyin dedim!
Bu bir suikast olabilir, üstünü arayın!
Silah cebinden çıktı. Herhalde sizi vuracaktı.
Yalan, Erkan züppesiyle yarışacaktım.
Sen onu savcıya anlatırsın.
Dur hele! Anlamadım. Ne yarışmasıymış bu?
Nişancılık.
Dolmalık kabak gibi oyarım seni.
Ne o, yemek mi pişireceksin? Karı mısın lan sen?
Eller yukarı! Kımıldamayın! Atın o silahı!
Kim bunlar ya?
Ne istiyorsunuz?
Bak karateci abim soruyor, ne istiyorsunuz? Karatecidir ha, ona göre.
Kes sesini! Kızı bize doğru yolla! Yoksa vururum! Gel! Gel hadi!
Ne olur bir şeyler yap Erkan, ne olur!
Gel dedim!
Beni onların yanına gönderme!
Yapacak bir şey yok, git.
Gel! Sen geç yerine!
Maşallah erkek damadım varmış bey amca. Herifte yürek sinek poposu kadar.
Sus be! Sus! Bana bak Adnan efendi. Polise haber verirsen torununu öldürürüz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Şartlarımızı akşam sana telefonla bildiririz. Sakın takip etmeyin. Yürüyün!
Yürü!
Bırakın beni! İmdat!
Takip etsene lan, kızı kaçırıyorlar.
Görmüyor musun? Hepsi silahlı.
Hani iyi atıcıydın? Tüh, Allah cezanı versin.
Hayır!
Yürü!
Hayır!
Kapat çeneni! Bin arabaya! Hadi!
İş başa düştü. Ver bakayım silahını. Ya Allah Şaban!
Oğlum koşsana sen de!
Boş versene, ben canımı sokakta bulmadım baba.
Yazıklar olsun!
Yolu kesmişler.
Kesmişler, ne yapacağız?
Gel hele. Çık dışarı. Kaybol yoksa vururum.
Kayboldu bile.
Ellerin dert görmesin. Sen neymişsin baba?
E, torunumu kaçırıyorlar, bir şeyler yap.
Yapayım değil mi? Geç direksiyona.
Ama ben araba kullanmasını bilmem ki.
Yuh be! Binlerce arabam var, kullanmasını bilmiyorsun. Ben de bilmem. Ama hadi bir deneyelim, geç. Aa, çalıştı.
Güzel, peşimizde kimseler yok.
Kazasız belasız bitti planın birinci bölümü.
Ne istiyorsunuz benden?
Para! Dedemde dünyanın parası var. O ne? Bizim jip peşimizde.
İçinde de o salak.
Şaban!
Sus! Doğru kullan şu mereti, işim dışıma çıktı.
Başlatma şimdi, zaten ne yaptığımı bilmiyorum.
Peki öyleyse yavaşla, yavaşla.
Yavaşlarsam kaçırırım.
Öyleyse daha hızlı, daha hızlı.
Sen de bir karar ver be Adnan baba.
Deli gibi sürüyor herif.
Ateş edin!
Gözü don... Gözü donmuş herifler bizi gebertecekler.
Evelallah bir şey olmaz, sen dua et Adnan baba. Bunlar çok acemi ya, bir türlü vuramıyorlar.
Ne olacak bu iş?
Merak etme sen Adnan baba.
Bir şey yap, yollarını kes!
Tamam, bak şimdi son numaramı seyret.
Durun, kaçırıyorlar, kızımı kaçırıyorlar! Yakalayın onları, durun! Eyvah! Sonumuz geldi galiba! Ne var?
Korkma baba, önlerine çıkıyoruz.
Aa, ne oluyor?
Eyvah, fren tutmuyor.
Mahvoldu, kaçırdılar, gitti güzel torunum!
Gidemez, burası dağ başı mı? Peşlerine düşelim. Kaldır göbeğini.
Memur bey, memur bey!
Ne oluyor burada? Siyah arabadan ateş edenler kimdi?
Gangsterler, torunumu kaçırdılar. Ben Adnan Bıçakçı, engel olun onlara!
Alo merkez, iki yüz on sekiz arıyor. Bir kaçırma olayı var. Merkez cevap ver.
Cevap gelene kadar kuş kaçacak, ben yakalarım onları.
Koşarak yetişilebilir mi?
Kestirmeden yetişirim.
Alo merkez, sahil yoluna doğru gidiyorlar. Siyah Plymouth.
Dikkat dikkat! Bütün ekipler! Sahil yolunu kesin. Siyah Plymouth. Bir kaçırma olayı var.
Olamaz!
Herif hala peşimizde.
Deli bu adam, deli! Gazla sen!
Kırmızı ışıkta geçti ya. Ehliyeti nereden aldı? İnin arabadan, bırakın kızı. Ah! Allah!
Patron, bu araba Yeşilköy'e kadar gitmez.
Allah belasını versin! Yürüyün! Şu eve gireceğiz!
Bırak beni! Bırak!
Sen de kaybol!
Ah! İmdat! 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 Ne olur bırakın beni!
Hadi yürü!
Yalvarırım bırakın, ne olur! Bırakın beni! Bırakın! Bırakın ne olur!
Ne oluyor?
Kimsiniz?
Kes sesini! Yürüyün yukarı!
Ne olur bırakın beni! Ne olur bırakın! Hayır! Hayır! Hayır!
Ne, ne oldu?
Kızı eve kapattılar.
Bahar!
Çıkın ulan, erkek misiniz siz?
Yaklaşmayın! Yoksa kızı öldürürüm! Şimdi beni iyi dinleyin! Şartlarımızı bildiriyorum.
Bırakın torunumu, ne olur bırakın torunumu!
Bir şartla bırakırım! Önce Yeşilköy'de bize bir uçak hazırlanacak. İstediğimiz fidye buraya getirilecek. Kızı uçağa binerken size teslim edeceğiz. En ufak bir kalleşlikte kızı vururum.
E, fidye olarak ne istiyorsunuz?
elli milyon dolar!
Ha, elli milyon dolar mı? Hmm. Özel uçağım emrinizde. Size elli milyon dolar hemen getirilecek.
Tamam! on beş dakika vaktim var. Aksi halde kızı öldürürüm. Yürü!
Hayır! Hayır!
elli milyon az istediler. Ben olsam yüz derdim. Sendeki bu hovardalık varken.
Ne yapabilirdim ki evlat?
Bunlar hiçbir zaman sözlerine durmazlar. Kızı öldürecekler.
Ben kurtarırım.
Nasıl?
Çabuk bana uzun bir sırık bulun. Sırık hazır. Açılın bakayım.
Hadi çekilin, çekilin şöyle gelin yanıma.
Açılın bakalım, geri çekilin biraz.
Bak şimdi neler olacak Adnan Baba.
Gebertin!
Şaban!
Yetiştim değil mi?
Allah belası!
Ahlaksız seni, bırak onu, bırak!
Ne var, ne oluyor?
Bilmem bir hengamedir kopuyor. Şaban cup içeride. Allah torunumu korusun.
Erkan, koş yardım et hadi, çabuk! Peki baba.
Tebrikler, tebrikler!
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Torunum kurtuldu!
Gözünüz aydın.
Bir şey yok ya!
Sadece bayıldı.
Allah senden razı olsun!
Böyle şeyler bizim için havacıva. Bir sağ, bir sol kroşe, sonra bir sağ, bir sol direk, ikisini de yıktım yere. Ateş edecek oldu öbürü, tak o biçim. Sonuncu da hiç iş yokmuş. Pat, tamam.
Yaşa be, erkek adammışsın. Sen mi yaptın bütün bu işleri? Tebrik ederim.
Benimle el sıkışmaya hala cesaretin var mı? Gel bakalım.
Yemezler, gel bakalım.
Şaban dur yapma!
Yaparım.
Sen neymişsin be?
Nihayet anladın. Ben orta direk Şaban.
Şaban'ım benim! Dedeciğim, Erkan hiçbir şey yapmadı. Beni asıl Şaban kurtardı.
Ya, öyle mi? Bu ne kuvvet! Benim asıl damadım sen misin sen?
Yavaş ol Adnan baba, sakat bırakacaksın canı.
Şaban sevgilim!
Evlatlarım!